Kralların haklarının en büyük destekçisi olan silahları asla unutma. Quebec Savaşı, 1759. 13 Eylül 1759'da 24 kişilik öncü İngiliz Birliği Quebec'te falezleri tırmanarak ve Fransız nöbetçileri etkisiz hale getirerek, General James Wolfe'nin komutasındaki İngiliz kuvvetlerinin şehri ele geçirmesinin yolunu açmıştır. Bu önemli savaş, Fransa'nın Kanada'daki egemenliğine son vermiştir ve Yedi Yıl Savaşları'ndaki 1756 ile 1763 arasında önemli bir gelişmedir. Bu savaşta belli başlı Avrupa ülkelerinin birçoğu arazi ve güç uğruna karşı karşıya gelmiştir. Çatışmaların iki ana merkezi vardır. Bunlardan biri Britanya ile Bourbon Hanedanı tarafından yönetilen Fransa arasındaki deniz savaşları ve Kuzey Amerika ve Hindistan'daki kolonyal kara savaşlarıdır. Diğeri ise Fransa, Avusturya ve Rusya'yı Prusya ile karşı karşıya getiren Avrupa'daki kara savaşıdır. Deniz aşırı kolonilerin de savaşa katılmasıyla gerçek anlamdaki ilk küresel çatışmadır. Rakip güçler. Britanya, Fransa karşısında önemli zaferler kazanmış. Fransa'nın Britanya'yı işgal girişimi Britanya'nın üstün donanması tarafından engellenmiştir. Britanya Batı Afrika, Karayipler ve Kuzey Amerika'da Fransa karşısında kolonyal zaferler elde etmiştir. Özellikle Kanada'da önemli başarılara ulaşan Britanya, Fransa'yı Mississippi Nehri'nin doğusundaki tüm bölgelerden çekilmeye zorlamış ve Kuzey Amerika'daki kolonilerindeki Fransız tehdidini fiilen sona erdirmiştir. Hindistan'da benzer zaferler kazanılmıştır. İngiliz General Robert Clive, 1757'de Plassey Muharebesi'nde Bengal eyaletinin idarecisini yenilgiye uğratarak Fransızları hazırlıksız yakalamış ve bölgenin kontrolünü ele geçirerek Hindistan'daki İngiliz egemenliğine zemin hazırlamıştır. Yedi Yıl Savaşları'nın sonunda Britanya en önemli sömürgeci güç haline gelmiştir. Levazım olmadıkça hiçbir ordu cesur değildir. Büyük Frederick. Kısaca. Yaklaşım, 7 Yıl Savaşları öncesi. 1754 Kuzey Amerika'da Fransa ve Britanya arasında Fransız Yerli Savaşı adı verilen savaş başlar. 1756 Prusyalı II. Frederick, Rusya'nın bir üs kurmasını engellemek için Saksonya'yı işgal ederek 7 Yıl Savaşları'nı başlatır. 1757 Prusya, Rossbach'ta daha üstün olan Fransız ve Avusturya kuvvetlerini ağır bir yenilgiye uğratır. 1759 Rusya, Kunersdorf'ta Prusya ordusunun 3'te 2'sini yok eder. Sonrası 1760 Montreal'de Fransız kuvvetleri İngilizlere teslim olur. 1763 Yedi Yıl Savaşları, Paris ve Hubertusburg Antlaşmaları ile sona erer.